Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncular Neslihan Atagül'den ha, muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Kanalımı izlemede kalın.